Senin Darwinizme karşı verdiğin mücadeleyi anlayamadılar. Şu an ateizmi, deizmi durduramıyorlar. Senin kadınlara gösterdiğin örnek şefkatini, merhametini, sevgini anlayamadılar. Şu an kadına şiddeti durduramıyorlar. Senin nur gibi gülen yüzünü elleriyle kapattılar. Şimdi herkesin yüzü maskeyle kapalı. Senin her soruya verdiğin hikmetli çözümler ağırlarına gidiyordu. Şimdi hiçbir soruna çözüm bulamıyorlar. Senin gençlerle olan müthiş bağlantın ağırlarına gidiyordu. Şimdi gençlere ulaşamıyorlar. Senin sağlıklı güçlü halin ağırlarına gidiyordu. Şimdi tüm dünya hastalıktan kırılıyor. Senin bitmek bilmeyen müthiş neşeni çok gördüler. Şimdi hiç kimsenin neşesi yok. Sen tutuklandığın günden bu yana dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmadı, olmayacak.